Bu komiser niye geldi lan bu eve? Niye? Senin yüzünden. Kafamı kırdığın yetmedi, bir de bu herifleri topladın benim başıma.
Cengiz ben bir şey yapmadım.
Sen yaptın Şule. Sen büyük hata yaptın ama oyun bitti. Bak ya o parayı bulursun, üç yüz bini sayarsın elime. Ya da vallahi kızının cenazesini kaldırırsın o kadar.
Cengiz. Cengiz. Cengiz lütfen söyle Melek nerede? Cengiz ne olur söyle.
Cehennemin dibinde.
Cengiz bir şey mi yaptın? Ne olur söyle.
Bırak!
Ha? Cengiz cevap ver ne olur.
Çarparım ha!
Cengiz aç kapıyı. Cengiz. Cengiz nereye götürdün Melek'i? Cengiz, Cengiz. Cengiz aç kapıyı. Cengiz ne olur Melek nerede söyle. Nerede kızım söyle ne olur Melek. Cengiz. Cengiz. Ne yapacağım ben?
Nerede? Nerede? Ulan bir Allah'ın kulu bir gün. Bir gün ulan beni düşündü mü ya bu hayatta? Yok. O zaman biz de kendimizi düşünürüz. Ne demişler? Gemisini kurtaran kaptan. Bitti. Al sana da beleş hayat dersi kız. Yok önemli değil. Bir şey değil. Duydun mu lan? Hoppala. Şş, kime diyorum? Ey Allah'ım ya Rabbim. Ulan bir de şimdi. Ölmedin değil mi kız? Ha? Hadi çık bakayım.